Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Melon oynayacağız. Evet, burada garip garip seslendirmeler yapacağım bu karakterlere. Arka, yanlarım, yanımda arkadaşlarım var. E, bir, e, Seyit, her zamanki gibi Seyit ve Abdülhamit var. Abdülhamit'in kanalını bilmiyorsanız e, kendisi Uğurcan Çakır e, ismi. Ha, oradan Uğurcan Çakır videolarına abone olun lütfen. Bu arada Seyit'in de bir kanalı var. yirmi dokuz falan abonesi var. V S C Seyit. Ona da abone olun. Oyun Gaz. <laughs> Neyse, o zaman videomuza geçelim. Arkadaş merhaba. Ne diyorsun lan? Ah! Kolum kırıldı lan. Ah! Ah! Allah senin. Aa! Üç. Ana, hiç kimse yok mu lan? Yeni silahımı test edeceğim. Oha. Çok iyi. Aha, ilk kurbanım. Ne diyorsun lan? <laughs> Al. <laughs> Bu ne, bu ne lan? Yanıyorum. Aa, yanıyorum. Hayır. Hayır. Yanıyorum. Aa, aa, kurtarın beni. Aa, yanıyorum. Hayır. Aa, aa. Aptal lan bu.
Şu anahtarı versene.
Şimdi seni buz asamla yok edeceğim. Hayır, ben seni ateş asamla yok edeceğim. Ben hayır, ben seni ateş asamla yok edeceğim. <laughs> Sen öyle san. As sen öyle san. <laughs> Ateş buzda erir. <laughs> Beni buzla eritemezsin. Ben ateşim. Hayır. Ateş kazandı. <laughs> Al. <laughs> Geber. Su. Su. Arka planda hala arkadaşlarım duruyor. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Konuşmadı. Neyse devam edelim. Evet. Dur bir saniye. Lan bu asansör hareket ediyor lan. Asanı attık. Artık bizi yenemezsin. Seni ateş asamla mahvedeceğim. Durun durun. Çok pişman olursunuz. Ah. Ah. O zaman buzu ben de yakarım. Ama zaten arkadaşım yaptı.
Tamam, Roblox oynuyor.
Sen kimsin lan? Ben kim? Ben Koca Melon. Güleyim de boşa gitmesin bari. <laughs> Ben ise ateş krallarının ateş kralının yardımcısıyım. <laughs> Oo, cesaretlisin. İyi vuruştu. Lan ne oluyor? Sahibin yokken bana hiçbir şey yapamaz. <laughs> Bu kadar basitti.
Şunu cebime koymuşum. Bu da asası güzelmiş. Ah. Ben ateşim lan. Ateş buzu eritir. Eritir. Ah. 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 Uçarsın böyle. Ah. Iskaladı lan. Ah. Ah. Koşuyorum. Ama hiçbir şey yapamaz. Bir durdurayım iki dakika. Yetti. Of, çok iyi uğraştı. Artık seni de devre dışı bırakalım.
Çocuklar nerede?
Bir dakika. Açtım. Ateş Kralı'nın yardımcısına hiç kimse bir şey yapamaz. Bunu anlamalısın. Aa, bırak lan. Aa, ayağım, ayağımı sıkıştırdı. Çok sert bir vuruştu. Kendimi iyileştireceğim.
Bir şey, oo, ne oluyor oğlum? <laughs> Ben buz kralı. Aptallar, ben kendime buzdan yeni parçalar koyabilirim. <laughs> Ama ben de ateş arıklığını eritebilirim. Hayır. Hayır. Ya, bir saniye. Sana sıra geldiği zaman bırak. Ben Gojo Melon. Ya!
Nasıl adam eli alıyor, tuza batırıyor, yiyor.
Buz asası kendi kendine çalıştı. Galiba ona çok sert bir şekilde vurduğumuz için çalıştı. Gojo Melon'u dondurdu. Asayı da dondurdu. Orada şu an bütün her şey donuk. <laughs> Bu ne demek oluyor? Hala uyanmaya çalışıyor. Buz kralı artık yok. Ateş kralı var. Gojo yok. Ateş kralı var. Su kralı yok. Ateş kralı. Sen nasıl kurtuldun lan orada? <laughs> Asayı fırlatırken yanlışlıkla asayı yere vurdu. Asayı... Hala anlamadım. Ben ateşim. Sinos. Artık çalışamam. Çünkü seni yaktım.
Niye yaptın? İlk önce seni bir bayıltalım. Hani? Durdurdum. O ses nereden geldi?
Ben açmadım onu.
Siz geometrik şekiller falan oynayın.
F dört. Ya F dört oynuyoruz. F dört'dan ne yasaklamadı değil mi yani? Yasak değil. O da yasak değildir değil mi yani? Değil mi Poyraz?
bir, iki, üç.
YouTube'a.
Arkadaşlar videoyu durdurdum sandım. Durdurmamışım.
Kanka daha onu daha onu YouTube aç ah, daha daha kanka onu
Neyse ya, bir şey olmaz ya. Arkadaşlar videoyu durdurdum sandım. De arkadaşım da saçma sapan bir şey söyledi yani. Yani onu dinlemenizi istemedim. O yüzden durdurdum videoyu. Yeter artık, yeter, vurma. Bize bulaşmasaydın. Ondan sonra düşünecektin. Bir şey unutuyorsun. Atom bombası. Ne? Atom bombası mı? Nasıl yani? Havaya bak. Kızarmış bir şekilde. Hayır! Aa! Aa! Hayır. Ah. Hayır. Düşüyorum. Patron niye bana uçma gücü vermedin? Öleceğim. Asa gitti. Hayır.
Ben kanka P S reklam reklam gelecek.
Hayır. Ah.
Bir daha reklam gelirse.
Ah.
Babamın telefonunda oynuyorum, bakıyorum reklam, reklam, reklam.
Bana atom bombası işleme.
Reklam bitti an reklam geliyor. Ya harbiden o çok sıkıcı. Aile sonraki.
Artık bu ip de zayıfladı atom bombası yüzünden.
Anana.
Ah, kesmeyi başardım.
Ana atom bombası işlemiyor üstümdeki şey sayesinde.
Ben sana güvenmiyorum. Güvenmiyorum. Aa kaleci.
Gözlerim mavi.
Ya kaleci sen ama.
Bir saat sonra getir. Bir saattir bana orada işkence ediyor. <laughs> Paramparça olmuş. <laughs>
Beş tane. Ya beş kaplumbağa.
İşi bitti. Güleyim de boşa gitmesin bari. Kafası da en önde duruyor. Yani biliyoruz abi bu işi, sporu. Bu iş biliyoruz abi bu işi. Bir tane koyarım var ya, ölürsün. Yani bu kadar basitsiniz kardeşim yani. Bu kadar basit. Havadan ne geliyor lan? Havadan ne geliyor oğlum? Aa! Ateş asası yanlış yere çarptı.
Ya gol yedim ya.
Gol yedim ya arkadaşlar ya. Ama buna
Ya P E S oynarken de gol yemek çok kötü.
Aa, arkadaşlar bütün arkadaşlarım Android'in sesi böyle.
Ya. Ama sen kimsin ya?
Ne ya?
Hayır.
Neyse.
Ya şerefsiz ya.
Silin. Arkadaşlar o bana çarpsaydı ne olurdu lan? Arkadaş. Bir dakika. Hayır. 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 Huu. Ha, yanıyorum. Aa, kurtarın beni. Aa, yanıyorum. Yanıyorum. Ah, lan, lan iğnenin gücünü çıkarmıştım. Gücü çıkarmıştım. Şimdi yanıyorum. Hayır. Ya yanıyorum. Hayır. Yanmak istemiyorum. Ah. Nerede buz asası? Buz asası. Buz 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 asası. Bütün kemikler falan burada. Buz asası. Yetişsene lan. Lan. A, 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 ya. Kop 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 koptu. Çok soğuk.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Gördüğünüz gibi ben şey yaptık. Arada küçük aksaklıklar oldu. Neyse. Çok fazla videoyu durdurdum ama değdi mi?
Seyit fotoğrafına geliyor.
Değdi. Arka planda çok uğraştım. Özellikle şu iki modu bulmak için çok uğraştım bak.
Ben bana sıkacağım değil mi? Sus sus sıkmıyor.
Şu ateş ve arkada az modlar yoktu. Ben bu modları kendim indirdim şu üç modu az önce.
Ben de sıkacağım. Yani Seyit birazcık koyuyor. Bir daha tabanca var mı?
Neyse.
Var mı daha su koyacak?
Umarım videoyu beğenmişsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.